Ali Karahasanoğlu, seri katil aklayıp dindarları suçlayan Fikri Durmuş, 37 insanın öldüğü ve hala sırrı çözülemeyen Madımak olaylarının kilit ismi Fikri Durmuş Sağlar yine karanlık olaylarda kirli roller üstleniyor. Bilmeyenleri hatırlatalım. Madımak olayının yaşandığı tarihte Fikri Durmuş Sağlar Kültür Bakanı'dır ve bir başka yerde düzenlenecek Pir Sultan Abdal şenliklerini Sivas merkezine aldırıp o karanlık olayların yaşanmasının altyapısını oluşturduğu ilan edilen kişidir. Niçin etkinliğin düzenleneceği yer değiştirilmiştir? Niçin tam da emniyet tedbirlerinin alınması için il merkezinden başka noktalara görevlendirme yapıldığı bir tarihte Aziz Nesin'in Sivas'a götürülmesi sağlanmıştır? Hala meçhul. Biz bugüne gelelim. Seri cinayetlerin anlatıldığı yabancı isimlerin yazdıkları vahşet güzellemeleri içeren yayınları okuyup sonunda iki genç kızı vahşi şekilde öldüren, kendisi de intihar eden Semih Çelik üzerine bir yazı kaleme almış Fikri Durmuş. Başlığı Kim şizofren yaptı? Hani Semih Çelik şu an yaşıyor olsaydı cezaevinden kurtarmak için çabalıyorlar diyeceğim de adam intihar etti. O zaman şizofren ya, çok da üzerine gitmeyelim bakış açısının arkasında ne sebep yatıyor olabilir? Şu Fransızın, bu Almanın, o Rus'un, öteki İngiliz'in, diğer Amerikalı'nın benzeri seri cinayet kitaplarının Türkiye'de yaygınlaşmaya devam ettirilip yeni vahşi cinayetlerin işlenmesine ortam hazırlanması için şizofren yönlendirmesi yapılmış olabilir. Aslında katil Semih Çelik hayatta olsa ve onu cezaevinden kurtarmak için böyle bir yazı kaleme alınmış olsaydı, suça tahrik içeren o kitapları gözlerden kaçırmak isteyen bu yazı karşısında çok daha masum kalırdı. Çünkü bir katili kurtarma amacına matuf olurdu. Bugünse yüzlerce muhtemel katili cinayetlere hazırlayan bir bakış açısı sergileniyor. Diyor ki Fikri Durmuş, bir şizofrenin vahşice öldürüldüğü, parçaladığı eski sevgisinin baş ve kollarını İstanbul surlarından caddeye attığı dehşet dolu olay Türkiye'de tarifsiz bir infial yarattı. Şizofren deyip suçun üstünü örtecek miyiz? Zülfü Livaneli'nin katilin kitabındaki yazmasını unutacak mıyız? Yabancı kitapları Türkçe'ye çevirip Türk toplumunu zehirleyenleri unutacak mıyız? Bakın vicdansızlığa bakın. Bakın rezilliğe bakın. Suçunu örtmek için başkalarına iftira atma sahtekarlığına bakın. Fikri Durmuş yazıyor. Toplumsal iklimin etkilerini, siyasal yöntemlerin yani iktidarların yarattığı düzeni, bireyin yaşam biçimini değiştirilmesi için yapılan zorlamaları yakından incelemeliyiz. Vay vay vay. Seri cinayetlerin anlatıldığı kitapları siz Türkçe'ye çevirip basın hürdür, sansür edilemez edebiyatı yapın. Bir tane kitap için inceleme yapıyoruz denildiğinde bak bak sansüre bak diye ahlaksızca saldırılarda bulunun. Sonra o seri cinayetlerin hem de tam Semih Çelik'in işlediği türden birden fazla kadın cinayetini anlatan ve kadınların bedenleri üzerinden birleştirme seansları düzenleyen kitap katilin evinde çıksın. Siz kalkın o kitaplarda yazılanları sorgulayacağınıza, o kitapları Türkçe'ye çevirenleri, izin verenleri sorgulayacağınıza AK Parti iktidarına saldırın. Toplumsal iklimin etkileri deyin. Tipli Ali Sinan Çulhanoğlu'nun çevirdiği kitabı saklayın. Siyasal yönetimlerin yani iktidarların yarattığı düzen deyin. İngiliz toplumuna hitap edebilecek kitabı Türkiye'ye getirmenin vebalini unutturun. Bireyin yaşam biçimini değiştirmesi deyin. Türk toplumunu değiştirmek için İngiliz emperyalizmini kök saldırmak için yaptığınız yayıncılık faaliyetlerinin üstünü örtün.
Yapılan zorlamaları yakından incelemeliyiz deyin. Kitabın adı altında gençleri nasıl zehirlediğinizi kimsenin fark etmemesi için elinizden geleni yapın. Kitaplığında İngilizceden tipli birisinin çevirdiği kukla kitabı çıkan seri katil üzerinden Fikri Durmuş bakın kimi suçluyor. Yargının tarafsız olmadığını bilen, eğitimin bilimsellikten uzaklaştırıldığı için okuduğunu anlamayan, muhakeme yeteneğini kaybetmiş dolayısıyla farklı bir yaşam sürdüren gençlerin bir de din tacirlerinin dindar ve kindar bir nesil istiyoruz dayatmalarıyla karşılaşmaları, akıl sağlıklarını kaybetmelerinin başlıca neden olduğunu düşünmeliyiz. Ya gördünüz mü? İngilizceden çevrilen kukla kitabını oku. Vahidettin'i bilir misiniz? İngiliz mandası istiyordu diye dindarları tahkir ettiğin halde İngiliz'in romanını bile sen Türkçe'ye bir tipli adama çevirtip gençlere okuttur. Okuttuğun kitaptaki zehirlenmiş gençler, kitaptaki gibi birden fazla öldürdüğü insanın vücut parçalarını yan yana getirmeye kalksın. Sorumlusu da dindarlar olsun. Fikri Durmuş tam bir Fikri Durmuş. Hakkını yemeyelim. Fikri Durmuş yabancı örf ve adetlerini toplumumuza zerk etmeye çalışan kitapları eleştirmemiş. Ama TV dizilerini eleştirmiş. Haklı da. TV dizilerinde mafyanın her şeyi yapabileceğini, uyuşturucu ticaretinin hedeflenen zengin yaşam biçiminin kaynağı olduğu, öldürmenin çok sıradanlaştığı ve gücün insanları köleleştirdiğini anlatan ve senaryolarında yapay dünyalar yaratan görsellerin gençleri etkilemesi, bugüne nasıl gelindiğinin sadece birkaç nedeni. Bu nokta doğru. RTÜK'ün bu açıdan yapması gereken çok şey var. Bu da doğru. Ama o kitaplar var ya o kitaplar, roman adı altında, o tiyatrolar var ya o tiyatrolar, sanat adı altında, o gösteriler var ya o gösteriler, sosyal etkinlik adı altında toplumu zehirliyor. Ama Fikri Durmuş sorumlu olarak bizleri gösteriyor. Peki bu duruma gelmenin nedeni nedir? Siyasal İslamcıların devleti işgal etmesi neticesinde laik, demokratik, sosyal hukuk devletinden vazgeçen ülkemiz devlet ciddiyetini, otoritesini ve anayasal egemenliğini kaybetti. Bir müfteri, Muğla'da annesi de babası CHP'li yönetimde olan, tam da sizin istediğiniz hayat tarzıyla yaşayan Cemal Metin Avcı, üniversite öğrencisi olduğu belirtilen Pınar Gültekin'i betona gömerek öldürmedi mi? Bunun da sorumlusu biz miyiz? Hangi kafayı yaşıyorsunuz siz? Ben bu soruyu sorarken Fikri Durmuş hangi kafayı yaşadığını kendisi itiraf ediyor. Türkiye'de alkollü içkilere sürekli yapılan zamlarla tüketimin azalması beklendi. Ama kaçak içki yapımına hızlandı. İnsanlar bu yüzden ya kör oldu ya da öldü. İçki pahalandı ama uyuşturucu ucuzladı. İçkiye yapılan zamla acaba uyuşturucu tüketiminin daha da artırılması mı hedefleniyor? Bu iktidar milletin güvenini kaybettiği için benzeri her şey sorulabilir diyerek sanki suç yoğunlaşması sadece uyuşturucuda varmış, alkol alanlar pirupakmış gibi bir algı oluşturuyor. Ben de pes diyorum. Pes Fikri Durmuş. Not: tevafuk mu edersiniz, ibret mi alması için bir tesadüf mü dersiniz? Bu adamın tam adı Fikri Durmuş Sağlar. Fikri varmış da mı durmuş, yoksa zaten yokmuş mudur? Takdir sizin.